Türkiye Gazetesi manşetinde ev sahiplerinin istekleri bitmiyor. Kiracı isyan ettiren liste. Benim uzmanlık konum. İzmir Emlak Kulübü Başkanı olarak tam uzmanlık konum şu anda. Sizi de ilgilendiren, izleyin. Sizi de ilgilendiren konular var burada. Memur değilseniz, ailede en az 2 çalışan yoksa, kefil bulamıyorsanız, tahliye taahhütnamesi vermiyorsanız, düzensiz işiniz varsa, kredi notunu düşükse ev kiralamanız hayal manşeti var. Ev sahibinin talepleri bitmiyor. Bankalara aratmıyor. Bankalardan daha fazla taleplerde bulunmaya başlıyor. Çünkü piyasada kiralık ev yok. Vatandaş ev bulacak. Bulduğu zaman da tam böyle sandalyeye oturtturup da insanı sorgulamaya alırlar ya. Onun gibi başlıyor artık. Memur olma şartı. Bir iş yerinde 3 yıl çalışma şartı. Haneye en az 2 maaşın girmesi. Ha bu konuda şöyle haklı ev sahipleri. Kira 20 bin, adam asgari ücret alıyor. Ödeyemez endişesi var. Onun için 2 maaş en azından olsun diyebiliyor. Bir de bir iş yerinde 3 yıl çalışma şartı da şöyle. Adam yeni işe girmiş, özel bir firmada çalışıyor. Yarın kapı önüne bırakıldığı zaman kira ödeyemez. Mülk sahiplerine de burada hak verelim. Evde bir emekli bulunması. O da garanti görüyor ama bilmediği bir şey var. Emeklilerin maaşı haczedilemiyor. Bir de emeklinin maaşı 10-15 bin lira zaten. Kiraya kefil olacak bir kişi. Yani kefil mutlaka istiyorlar. Bir de Findeks raporu. Kredi notuna bakıyorlar. Maaş bordrosu istiyorlar. Yani burada %25 zam sınırının bitişiyle birlikte mülk sahipleri daha da güçlendi. Gerçek fiyatlar. Mesela bu ay %65.07 artış oldu kira artışlarında. Ev sahipleri de harekete geçirdi. Emekli ve asgari ücretli kirayı ödeyemez diye düşünenler evini kiraya vereceği kişiler için kriterler belirledi. İlk tercih iş ve maaş garantili memurlar. Daha sonra hanede en az 2 çalışan olacak. Findeks notu yüksek olmayabilir kişinin. Findeks notuna herkesin bakmak zorunda, baktırmak zorunda değil. O bence Findeks notu kişinin özel yaşamına müdahale olur Findeks. O zaman bir de GBT'sini isteyin bari de bir suça karışmış mı? Bir de KKB'sini isteyin bankada, kredi notuna oradan bakın. Bence bankadaki o KKB yeterli. Findeks notları farklı bir noktaya geliyor. Milletin tüm böyle sırları çıkıyor ortaya. Lokantalarda %10 indirim yetmez ama evet diyor. Lokanta ve kafelerin yüksek fiyatları da tepki çekiyor bu arada. Bu da cirolarda düşüşe yol açıyor. Tüm Restoranlar ve Turizmciler Derneği bu konuyla ilgili kiranın düşmesinden istiyorlar. Çünkü iş yerlerinde bir stopaj gerçeği var. Normalde siz 12 ay kira ödüyorsunuz ama iş yerlerinde bu 13 ay gibi. Çünkü bir ayda, yılın bir ayı da stopaja gidiyor. Onun için de kiralık iş yerinde oturan esnaf, sanayici veya diğer mesleki mensuplar vesaire, onların da durumu daha kritik. Kiracı isyan ettiren liste derken bunu da manşete Türkiye Gazetesi almış. Gerçekten kiralamalarda kiracı da zor durumda. Ev sahibi de eski kiracı fiyat çok düşükse, mesela kira 25 ama adam 5000 oturuyorsa o şimdi 7-8 olacak, yine 10-15 bin piyasa fiyatlarının altında olacak. Ve yasa açık ve net söyleyeyim, yani ben 34 yıldır gayrimenkul sektöründe olan birisi olarak kiracılardan yana. Peki tahliye taahhütnamesi verdiniz. Ne olacak? Tahliye taahhütnamesinde sizi tahliye ettirebilirler mi? Evet, sizi tahliye ettirebilirler. Birçoğu bunu kanuni şeyleriyle kaçarak, ondan sonra itiraz ederek geciktirmeye çalışıyor ama sonuç belli, tahliye.